Anlatılması zor bir boşluk. Derin kuyuların karanlık dibi. Sensizlik, kulaklarımı sağır eden bir sessizlik. Umutlarımın gözümün önünde katledilmesi. Yarınlarımın bugünden intiharı. Sensizlik, anlayışın bittiği yer benim için. Mantıklı olmanın hükmünü kaybettiği an. Sensizlik, kendimi yitirdiğim koca bir liman. Sensiz o kadar kötüyüm ki, senden haber almayan günlerim perişan. Sensizlik, kendimden bile soğuduğum an. Şunu bilirim ki, üşüdüğüm an sensizlik, üzüldüğüm an, ağladığım an, bittiğim an sensizlik, sensizlik, sensizlik.